Biz burada hüküm vermek için beklemedik Harbi. İskender gelecek, durumu aydınlatacak diye bekledik. Bana göre aydınlatılan bir şey yok. Şu anda burada verilecek hüküm de yok. Rüştü, arabayı hazırla koçum. Gidiyoruz.
Gevaşlı, cüssen geniş, mermi hala havada. Saplanacağı yeri bulamadı da.
Benim ağzım kurşun dolu Harbi. Bana sıkılan her kurşundan bir dolgu yaptırmışım. Aha şurada bir çürük daha var. Çok çok onu da oraya dökeriz, olur biter.
Kurşun arıyor Gevaşlı. Birazdan adresi belli olur. Sabrın varsa az daha bekle.
Hoparlörü ver Tatar. Herkes duysun İskender ne diyor.
Büyüklerin yollarını gözler İskender. Nerede kaldın?
İskender büyüğünü, küçüğünü unutmuş. Ben onu kursa aldım. Birkaç ezber geçip göndereceğim.
Ne diyorsun sen aslanım? Kimsin sen? Kimlerle konuştuğunu biliyor musun?
Gayet iyi biliyorum, merak etmeyin. Tatar Ahmet, oğlun sözünden çıktı. Ben de ona sakızla söz arasındaki farkı öğreteceğim.
Eğer oğlumun kılına dokunursan senin bütün aileni kuruturum.
Yeğen, ben Harbi. İskender'in amcası sayılırım. Nedir aranızdaki mesele? Söyle ki halledelim.
Ben onu babasıyla denedim. Babasının sözüne uymayan amcalarını da üzer. Sizin gibi büyük adamların üzülmesine de benim gönlüm razı olmaz.
Ömer Korkmaz. Madem bizim kim olduğumuzu biliyorsun, neler yapabileceğimizi de bilirsin. İskender yalnızca Tatar için değil, buradaki herkes için kıymetlidir. Ben buradakiler adına söz veriyorum. Aklı selim olursan karşılığını alırsın.
Ne oldu balıkçı?
Kimlerle konuştuğunu anlayınca dizlerinin bağı mı çözüldü?
Amcaların seni çok seviyor. Bayağı büyük şeyler veriyorlar senin için.
Bilirim, bilirim. Hele sen şu kaldırdığın silahlardan bir bahset. Sana daha neler verecekler.
İskender birinci dersini aldı. Helallik istiyor. Ellerinizden öpüyor.
Delikanlı, İskender'in kafasına sıkacak olsan bizi aramazdın. Ne istiyorsun onu söyle.
Ben bir adamdan bir şeyi bir kere isterim. Artık senden alabileceğim hiçbir şey yok Tatar Ahmet. Oğluna diyeceğin son bir lafın var mı?
Son sözü sadece Azrail söyler aslanım. Sen sen ol, Azrail'in işine karışma. Yoksa o Azrail'i mumla aratırlar sana.
Hem İskender'i hem de İskender'le birlikte aldığın silahları bize teslim edeceksin. Biz de senin ve ailenin zarar görmeyeceğine dair teminat vereceğiz. Başka türlüsünü aklından bile geçirme.
İskender'i de vermiyorum. O çok kıymetli silahlarınızı da. Elinizden geleni ardınıza koymayın.
Hangi çağlısın sen balıkçı? İki afilli söz söyleyeceğim. Aklın sıra racon keseceğim diye dünyayı elinin tersiyle ittin. Hadi kafan çalışmıyor, akıl edemiyorsun. E dünyanı da karartacaklar. Onu da mı düşünemiyorsun?
Hamza, bunun burnuna tampon yaptık ama ağzını unuttuk.
Kolay reis. Ağzını doldururum.
Bırak lan! Bırak lan! Çenesi kapanır.
Tertip sen bu adamı nereden buldun? Vikinglerden mi aldın kardeşim ha? Ulan adam istikbalimizi boyuyor, görmüyor musun? Biz bu adamın kilosunu milyon dolarlara alırız ha. Ben sana söyleyeyim.
İyi ya. Midyeyi suya basıyorum ki kilosu artsın. Seyfullah.
Yani.
Hamza yeter. Hamza! Adamın sesini kes dedik, nefesini değil.
Bunun aldığı nefes zarar.
Çocuklar depoya varmış. İskender'den bir iz yok.
Remziler.
Onlarsa... Ne oldu Tatar? İskender'i bahane edip kaçıyor musun?
Ömer Korkmaz'dan İskender'i ve senin bize kelek yaparak getirdiğin silahları alacağım. Bak o zaman sana kaçacak yer kalıyor mu harbi?
Çıkıyor işaretimi bekle.
Toyluk yapmamak lazım. Şu Ömer Korkmaz'ı diyorum. İskender'i almışsın. İstesen Tatar dünyayı ayağına serer. Ama o ne yapıyor? Hisleriyle hareket ediyor. Toyluk yapıyor. Öyle değil mi Turan Bey?
Demek kaybedecek bir şeyi yok. Ne ismi var, ne cismi var, ne de itibarlı dostları. Bunlara sahip olan, bunları kazanmanın kolay olmadığını bilir. Kaybetmek istemez. Öyle değil mi Harbi?
Ben bu dünyada bir tek şeyi kaybetmek istemem. Dostlarımı. Ama dostlar birbirini anlar. Adil olur. Benim siz dostlarımdan da beklediğim budur.
Bu konuda hiç şüphen olmasın Harbi. Hele şu Tatar müşkülünü bir halletsin. Evladını kurtarsın. Ondan sonra oturur muhakeme ederiz.
Görev şimdilik iptal. Yerinden ayrılabilirsin. Görev iptal.
Bir mesele daha var. Ömer Korkmaz. İçimizden birine dokunmaya cüret etti. Bu cezasız kalırsa yol olur. Üstelik elinde silahlarımız var. İskender'le birlikte polise gitse işin nereye varacağını bilemeyiz.
O konuda müsterih ol Turan Bey. Silah milah yok. Tatar aklınca İskender'i bu masaya oturtmak için ortaya attı. Ama gördük ki çocuğun boyu sandalyeye yetmiyor. Masaya oturabilmesi için daha 40 fırın ekmek yemesi lazım.
Reis, buna ne ceza keseceğiz?
En iyisi para cezası. Kilosunca altın alırız buna. Ben sizi ayıktırayım da.
Onun cezasını Ali verecek.
Ali Ekber gözünü açtı mı?
Eğer Ali gözünü açamazsa hükmü belli. Dua etsin de cezasını ben vermeyeyim.
Çam yarması. Bak nasıl biliyorsun kendini. Arkadaşların elini kırmıştım ya. Senin kolunu kökünden koparacağım. Haberin olsun.
Reis, bunun ağzı kapanmıyor.
En iyisi solunu kesmek.
Hamza, Ali uyanana kadar ölmeyecek. Sözüm var.
Kardeşim, basit çözümler varken neden şiddet? Ha?
Anlat Remzi.
Depoya çöktük. İskender Bey'in emrettiği gibi harbin adamlarından birini de sağ bıraktık.
Sonra
İskender Bey'e haber verdik. Yola çıkıyorum dedi. Biz malları yüklerken bu Ömer denen şerefsiz baskın verdi abi.
tankla mı bastılar, topla mı Remzi?
İskender Bey'e zarar gelmemesi için...
Tamam, tamam kes sesini.
Barınakta da mahallede de yoklar.
Teknelere baktırdın mı?
Tekneyle açılmamışlar.
Ailesi hastanede. Bu gerizekalının vurduğu eniştenin başında.
Madem İskender'i yalnız bırakmıyorlar, sen de Ömer'in ailesini yalnız bırakma Fuat.
Adam çıkardım, varmak üzerelerdir. Kafasına sıkayım mı bu?
Sahibini bul Fuat. Bul ki kendi sıksın.
Oğluma bir şey olursa bir daha yüzümü göremezsin Mustafa.
Hanım kendine gel. Oğlan benim de oğlum. Saçma sapan konuşup canımı sıkma benim.
İyi düşün Mustafa amca. Söylediklerini hatırlamaya çalış. Belki nerede olduğunu anlamamızı sağlayacak bir şey söylemiş olabilir.
Hiçbir şey söylemedi kızım.
Alo abi, iyi misin?
İyiyim abicim. Ali nasıl? Var mı bir gelişme?
Yok abi, aynı bildiğin gibi.
Dido, bak konuştuğumuz gibi. Demedin değil mi kimseye bir şey?
Yok söylemedim abi ama. Allah çok zor duruyorum. İyi değil bizimkiler.
Biraz daha işim var Dido. Ali uyanırsa haber verin bana.
Peki abi.
Biraz daha sık dişini. Hepsi geçecek.
Nereye kayboldun kızım sen? Nereden geliyorsun?
Lavaboya kadar gittim anne. Bence boşuna endişeleniyorsunuz. Abim iyidir, bir şey olmaz abime. Merak etmeyin.
Abi köpeğin olayım, affet. Biz ne biliriz abi? Emir kuluyuz. Ne derlerse onu yaptık.
Silahlar ne zaman geldi?
Yeni geldi. Biz de şaşırdık. Normalde gemiyle gelirdi, bu sefer tırla yollamışlar.
Söyle. Tamam, haber bekleyin. Çocuklar hastaneye sarmış.
Velin arıyor.
Bence konuş tertip. Pazarlık her zaman iyidir.
Bu sefer neden arıyorsun? Tehdit mi, vaat mi?
Bu sefer sevdiklerin için arıyorum. Senden haber alamayınca anam baban hastanede endişeye düşmüşler. İstersen bir ara sesini duysunlar ha?
Tehdit diyorsun yani. Ne oldu?
Biz ne biliriz abi? Emir kuluyuz. Ne derlerse onu yaptık.
Silahlar ne zaman geldi?
Yeni geldi. Biz de şaşırdık. Normalde gemiyle gelirdi, bu sefer tırla yollamışlar.
Söyle. Tamam, haber bekleyin. Çocuklar hastaneye sarmış.
Velin arıyor.
Bence konuş tertip. Pazarlık her zaman iyidir.
Bu sefer neden arıyorsun? Tehdit mi, vaat mi?
Bu sefer sevdiklerin için arıyorum. Senden haber alamayınca anam baban hastanede endişeye düşmüşler. İstersen bir ara sesini duysunlar ha?
Tehdit diyorsun yani. Ne Oldu? Vaat edeceğim bir şey kalmadı mı?
Ben vaat etmem. Söz veririm. Eğer İskender'i bırakırsan dünyaları bağışlarım. Yok bırakmazsan dünyayı başına yıkarım. Sözüm söz.
Senin sözünün büyük mü yok Tatar? Ben bundan böyle sözü geçenlerle konuşacağım bu mevzuları. Hadi eyvallah.
Ne dedi?
Hastanedeki adamlarını ara, anasını babasını kaldırsınlar.
Dışarı çıkın. Çıkın dedim lan! Karşımızdaki adamı Harbi'yle Turan'la karıştırma. Adamın derdi pazarlık yapmak, bizden bir şey koparmak değil. Ailesine dokunursak İskender'i yaşatmaz.
Bir çocuğa teslim mi olacağız Fuat?
İskender'i sağ salim anasına götürmek için ne gerekiyorsa onu yapacağız. Biraz sabır.
Ben de sabır kalmadı Fuat. Seninkiyle idare edeceğiz. Bana kalsa o hastaneye gider bütün ailesini kendi ellerimle dilim dilim doğrarım.